Merhaba arkadaşlar. Bugün Selçuklu döneminden kalma mezar anıtı olup Osmanlı döneminde ise suçluların infaz edildiği yer olarak kullanılan Malatya'nın tarihi yapılarından biri olan Kanlı Kümbet'teyiz.
Mimari çağı Selçuklu olan Kanlı Kümbet'in yapım tarihi tam olarak bilinmese de tahminen on ikinci veya on üçüncü yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. Anıt mezar olarak yapılan bu eserin mezar olması gereken kısmı günümüzde boştur. Meydanbaşı Camisi'nin güneyinde yer almaktadır. Dört ayaklı köşe duvarları tuğla revaklarla birbirine bağlantılı kare planlı olup üstü Selçuklu mimarisi tarzında kubbe ile örtülmüştür. Temel kısmı ve mezar üzeri kesme taş ile yapılıdır. Hafif bombe verilen mezar üstü taşlar halen tarihi özelliğini muhafaza etmektedir. Kitabesi mevcut değildir. Yapılış tarzıyla Selçuklu mimarisi eseri olduğu tahmin edilmektedir. Duvarlar bir sıra kesme taş, üç sıra tuğla sıralaması şeklinde yapılmıştır. Bu şekil kubbeye kadar devam etmiş, kubbe ise tamamen revaklarla bir etek oluşturacak şekilde tamamlanmış güzel bir eserdir. Kümbette kullanılan kanlı kelimesi ise yapılış gayesinden farklı olarak Osmanlı döneminde suçluları idam etmekte kullanılan bir yer olmasındandır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.